Sütkardeşimin kardeşleri benim süt kardeşim olur mu? Bunlarla evlenmek helal olur mu? Şimdi insanın e, süt kardeşi demek aynı zamanda emmiş olan demek değil. O kadından, o kadının tüm çocukları demek yani. Yani kimi emdiyse, hangi kadın onu emzirdiyse, o kadının tüm çocukları kendisinin süt kardeşidir. Evveli sonrası fark etmez. Yani aynı yıllarda emen çocuk değil sadece. O kadın kendisinin süt annesidir ve kendisi de onun süt çocuğudur. Ve o kadının tüm çocukları da kendisinin süt kardeşleridir. O kadının kocası da kendisinin süt babasıdır. Yukarıya ve aşağıya doğru. Hepsi haramdır. Yani o kadının çocuğu, çocuğunun çocuğu, çocuğunun çocuğunun çocuğu. Hepsi haramdır. Yukarıya doğru kadının anası, anasının anası hepsi haramdır. Süt çocuğuna bir kadından süt emince bir insan iki yaşından önce emecek. Cumhurun görüşü ekseriyete göre, İmam-ı Azam'a göre iki buçuk. İki buçuk yaşından evvel emmişse ama ekseri mezheplere göre iki yaş. İki yaşından evvel emdiyse, yok üç yaşında falan mesela emmişse bunun, bunun ehemmiyeti yok. Onun süt çocuğu sayılmaz. İki yaşından evvel emdiyse, Hanefilere göre bir defa bile doysa onun süt çocuğudur artık. Şafilerde beş defa. Beş defa doyduysa. Onun süt kardeşi, o, o kadının süt çocuğu olur. Onun çocukları bunun süt kardeşleri olur. Kadının kocası kendisinin süt babası olur. Böyle yani sütle kan bağı birçok meselede aynıdır. Ha öz kardeşi, bacısı, ha süt kız kardeşi fark etmez yani. Öz kız kardeşi nasıl haramsa süt kız kardeşi de aynen öyle haramdır yani. Kendisinin annesi nasıl haramsa süt annesi öyle haram kendine. Annesinin annesi nasıl haramsa kendine, süt annesinin annesi de öyle haram kendine. Süt nenesi, ninesi ya da aynı şekilde kendisine haram. Eğer bu çocuk kızsa, süt emen çocuk kızsa, o kadının oğlu, oğlunun oğlu, o kadının babası, babasının babası, amcası, dayısı, hepsi kendinin süt dayısı, süt amcası, süt dedesi, süt ninesi, süt kardeşi, süt yeğeni, Yani o kadının çocuğunun çocuğu kendisinin süt yeğeni gibidir. Kendisi kadının çocuğu olunca diğer kardeşinin çocuğu kendisinin yeğeni olmuş oluyor. Kendisi onun süt dayısı olmuş oluyor. Süt halası, süt teyzesi neyse artık kız veya erkek ona göre değişir. Yani tamamen akrabalık oluşuyor yani aralarında. Onun için hiçbir kadın başkasının çocuğunu emzirmesin. Zorda kalmadıkça. Zor bir durum vardır. Anası ölmüştür. Anasının sütü yoktur. Çocuk hastadır. Doktorlar süt, e, şey, anne sütü lazım diyorlardır. Bunun gibi bir sebep olur. O zaman kadın emzirir ve bunu da herkese söylemeli, herkes bilmeli. Ben bu çocuğu emzirdim. Kendi çocuklarına bunu söylemeli. O çocuğa da söylemeli. Onun kardeşlerine de söylemeli. Ben bu çocuğu emzirdim demeli. Çünkü gelip soruyorlar, bunlardan biliyorum ben. Bazıları mesela evlenmiş, kaç çocuk sahibi olmuş. Sonra duyuyor ki bunu karısının annesi kendini emzirmiş zamanında. Geçen Antep'te birisi sordu. Karısının annesi, yani kaynanası, ufak çocukken kendisini emzirmiş ama kimse bilmiyor. Kaç tane çocukları var. Şimdi eğer tam bir emzirme olsaydı, bir defa bile olsa tam bir emzirme olsaydı ayrılmaları gerekiyordu. E bu çok kötü bir şey yani. Hem kendi kız kardeşiyle evlenmek çok çirkin, iğrenç bir şey yani bu. Yani anneler bunu yapmamalı, kimsenin çocuğunu emzirmemeli. Bazı kadınlar çok geveze, çok lakayt, çok ciddiyetsiz. Bunu oyuncak zannediyor. Her tuttuğu çocuğu emziriyor. Sütü bol diye. Kimi görse emzirmiyor. Bir marifet zannediyor bunu. Sütün bol bol ver ver bir şey olmaz diyor. Emziriyor. Ondan sonra icabında o çocuk belki yarın senin kızına aşık olacak. Belki sen o çocuğu ona, kızını belki ona vermek isteyeceksin. Ama kardeş oldular artık olmaz. Yani niye yani niye niye? Ya bakkalda süt mü yok? Kadının sütü yoksa bile bakkalda süt yok.
Eğer hani anne sütü olsun diyorsan, o zaman hiç olmasa herkese ilan et ve bir kişi emzirsin. Böyle kırk tane kadın emzirmesin çocuklarınızı. Bırakmayın, izin vermeyin. Bir kadın ihtiyaç varsa emzirsin. Onu da herkes bilsin. Zaten bunlar bilirse ki biz kardeşiz, zaten böyle bir şey de olmaz. Söylemiyorlar da. Ondan sonra aradan yıllar geçiyor, sonra duyuyor. E şimdi o adam karısına nasıl bakacak ondan sonra ya? Hani Allah'tan korkmasa, evliliği devam ettirse bile, hani kardeş zaten boşanması lazım da, hani Allah'tan korkmayan birisi ise devam ettirse bile evliliğini, nasıl yani, ben anlamıyorum yani, kardeşi olarak görüyor artık onu. Hadi ayrılamıyor diyelim, çocukları falan düşünüyor. Hadi diyelim ki günaha giriyor, cehennemlik olmaya razı. Ama ondan sonra nasıl ona karısı gibi bakacak, nasıl onu elini sürecek ben anlamıyorum. Allah'tan korkmayan adam nasıl, ya Allah'tan korkmayan insan bile kız kardeşinin elini süremez. Bu gibi olaylara bu e, lakayt kadınlar sebep oluyorlar. Tuttuğunu emziriyor. Bir marifet zannediyor bunu. Benim ablamı bebekliğinde bir kadın emzirmiş. Babam rahmetli ablamın nüfus kağıdını, eskiden, şimdiki nesil bilmez de eski nüfus kağıtları defter gibiydi. Ona yazmıştı babam. Filan kadın benim bu kızımı emzirdi diye. Bir gün bir şey olur, birbirlerini isteme filan olur, olmasın diye kimliğine yazmıştı. Kadının işgüzarlığı yani, kendi kendine halt yemiş, onu emzirmiş. Böyle kadınlar var. Tüm arkadaşlarımız hanımlarına bu hususta e, bunu anlatmalı, hanımlarını ikaz etmeli. Hiç kimsenin çocuğunu emzirmeyeceksin. Çocuğumuzu da kimsenin emzirmesine izin vermeyeceksin. Dediğim gibi bir ihtiyaç varsa, doktor öyle tavsiye ettiyse, bir zaruret varsa onu da tüm herkese, bütün akrabalara söyleyeceksin. Yoksa zamanla böyle feci olaylar oluyor. Kız kardeşiyle evlenmiş oluyor.